Şöyle.
Kinetik kumla oyun oynamaca. Bebeklerini kuma mı gömüyorsun Zehra sen? Ne yaptın bebeğine?
Hı hı.
Kaybolmuş bebek. Kumun içinde kaybolmuş. Aa. Kurtarın beni, kurtarın beni. Kurtarın beni.
Hayır. Hayır.
Kurtarmayalım mı? Ama ağlıyor içeride. Bir bak. Kurtar Zehra, kurtar çabuk. Şu tırmıkla şöyle şöyle yap çabuk. Çabuk kurtar kürekle. Ay ay ay. Bana da ver küreği. Çabuk. Kurtaralım bebeği. Bebeği kurtarmamız gerekiyor. Çabuk. Burada. Aa. Göster. Bak bebek yaşıyor mu? Gördün mü sen niye kuma gömdün bebeğini?
Hı hı. Bir daha, bir daha.
Aa. Bir daha mı gömeceksin?
Tamam.
Tamam getir.
İki.
Getirdik. Getir.
Akaş, akaş.
Ne? Evet bakın arkadaşlar, Zehra bebeklerini kuma gömüyor ya.
Bak. Bak. Bak.
<laughs>
Akaş bak.
Evet tişörtünde da şeyler var. Hayvan figürleri var. Bak Zehra tavşan var. Sincap var. Gördün mü sen üstündekine? Hmm.
Ben.
Evet.
Rayam. Kumu.
Aa bak yine gömüyor kuma bebeğini.
Yo, yo,
Bebek. Bebek seni kurtarayım mı bebek?
Aya.
Bebek gel. Bebek gel bebek.
Hı hı, doğru.
Kurtarmayayım mı ben bebeği?
Basak.
Gel. Kurtaracağım seni. Gel buraya.
Hı.
Gel. O zaman şu bebeği kurtarayım ben. Şu bebeği bana ver. Bebeği versene öbür bebeği. Ay üzerini kürekle kapatıyor bir de. <laughs> Şu bebeği bana verir misin?
Hı?
Öbür bebeği, şu giysili bebeği bana ver. Aa bebek. Seni ben kurtarayım bari. Bu Zehra'nın elinden seni ben kurtarayım bari. Gel gel kaçalım kaçalım. Kaç.
Aya.
Kaçtık. Bunu bulamazsın ki Zehra. Bunu sana vermem. Vermiyorum. <laughs>
Bak.
Aa bakayım. Şimdi ben gidiyorum. Arkadaşımı kurtarmaya gideceğim arkadaşlar. Zehra benim arkadaşımı kuma gömdü biliyor musunuz? <laughs> Hemen gidelim.
Aya.
Geldim.
Aya.
Ver benim arkadaşımı. Çıkar benim arkadaşımı.
Benim.
Çıkaracaksın.
Bu şu.
Ver.
Ne?
Ben açarım.
Şak. Şak.
Açarım. Sakladın. Ver ver benim arkadaşımı.
Aa!
Ver.
Ben de ağlarım o zaman. <laughs> Ver. Hadi benim arkadaşımı ver lütfen. Aa, oley! Oley!
Şu şu.
Çok özledim seni, çok özledim. Ay kavuştular bakın. Zehra bir daha bunları ayırma tamam mı?
Tamam.
Bu bebekleri ayırma lütfen.
Tamam.
Çok ağlarlar. Ay biz seninle ne yapalım biliyor musun?
Hı?
Şurada şeyler var, kum kalıpları.
Hı?
Uçak yapalım, tren yapalım olur mu? Bebekler de bizi izlesinler. Buraya koyalım onları. Bak.
Ben.
Tamam sen.
Kapak.
Bebek senin yanında kalsın. Baksın o baksın nasıl yapıyoruz tamam mı? Buraya koydum bunu da. Sen siz de yapın hadi.
Seni. A.
Evet.
Seni.
Senin o. Bana da tren verir misin? Tren. Tren. Oley. Tamam. Ben de bunun içine dolduracağım şimdi.
Seni.
Tren kalıbı. Bakalım.
Seni.
Ne çıkacak içinden? Bakalım. Güzelce dolduruyoruz değil mi Zehra?
Hı, hı, de. De bebek.
Bebekleri de yaptırıyor. <laughs> Bebek sen ne yapıyorsun? Ne yapıyor Zehra bebek? Hangi kalıbı yapıyor?
E.
Ev mi? Aa, güzel yapsın tamam mı?
Hı hı.
Bakalım şimdi güzel bir kalıp çıkaralım. Bakın doldurdum içini. Trenin içini doldurdum. Şimdi buraya ters çevireceğiz.
Yes.
Evet.
Babam.
Sen mi çevireceksin? Al bakalım. Şuraya güzelce çevir. Aa, aa, bozuldu. Bir daha yapalım Zehra.
Tamam.
Olmadı. Ben uçak yapsam olur mu? Uçak. Ben uçak yapayım Zehra.
Ben evi.
Sen ev yap, ben uçak yapayım. Güzelce böyle ters çevirelim.
Ben.
Arkadaşlara gösterelim nasıl yaptığımızı.
Akaç.
Evet.
Bak kumu.
Bakın kumu böyle dolduruyoruz. İçine bu kinetik kum olduğu için.
İpek. Anne baba.
Bu kum ne?
Aa kumu.
Bu kum şimdi kumsallardaki kumlardan değil.
Akaç. Akaç. Ben bebek.
Böyle yapışıyor birbirine kolayca.
Bebek.
Bu kumlar ele yapışmıyor. Çok güzel. Oynaması çok zevkli. Bakın.
Baba baba.
Bakın ama güzelce çevir. Böyle kalıplara dolduruyoruz. Güzelce buraya. Güzelce çık. Aa, uçak çıktı bakın. Bak bak ben göstereyim arkadaşlara. Ver Zehra bak. Wow. Uçak kalıbı çıktı bakın. Başka balık var burada. Balık yapayım ben bir tane.
Bırak ben.
Ama sen de bir tane güzel bir şey yap. Ters çevir buraya. Sen bebekleri onu bırak. Bebekler yapsınlar.
Hı hı.
Getir.
Ya Yok.
Sen, sen Zehra mısın?
Yok.
Zehra. Aa, ters mi çevirdin?
Ah, bebek.
Aa!
Hı?
Hı?
Ah, bebek.
Aha, bebek mi yaptı onu? Wow.
Ya ya.
Zehra yaptı ya. Nasıl bebek yapsın? Ben şimdi bu benim, tamam mı? Ben ters çevireceğim bunu lütfen. Sen karışma, tamam mı Zehra? Burada şey de var. Şunu da verir misin bana? Bu da böyle, bunu da temizlemek için şöyle çubuğu var. Şöyle şöyle kalıbı temizleyelim birazcık.
Aa,
Zehra. Aa, kaplumbağa mı yaptın? Bir tane yer aç bana. Ben ben bak balık yaptım. Açar mısın bana yer? Ters çevireceğim. Hadi bir. İki, dur. <laughs> Balık. Balık. Bir.
bebe.
Tamam ama aha, balık. Oley.
Ben.
Bakın bakın balık çıktı bakın. Bakın arkadaşlar, balığı görüyor musunuz burada? Ay, kocaman gözlü. Kocaman gözlü bir balık. Hadi ver. Bebekler ne yaptınız siz? Buraya dağıtmışlar Zehra'ya.
Hı, ben uyuyor.
Kız şunları birazcık yapmayın be şöyle şeyler.
Ah, uçak. Uçak. Uçak.
Uçak mı?
Bebek uçak. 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 Kuzuyor. Aa, uçak.
Oturtayım mı? Tamam. Otur bebek. Buraya otur sen de Zehra'nın yanına.
Hı hı.
Hı. Buraya sen de otur bebek.
Bebe.
Nereye gidiyorsun?
Hı hı.
Nereye?
Çok.
Topluyorsun. Bitti mi?
Ah.
Topluyor muyuz? Heh.
Şimdi.
Ha, düşenleri alıyormuş Zehra. Tamam. Gel otur gel. Biz to bitince toplarız. Sirkeleriz aşağıya. Bunu dökeriz aşağıya. Gel.
Bu.
Şimdi de toplayınca oynamayacak mısın daha bak?
Mıca, mıca.
Bir daha oynayacağız. Bakın.
Hı?
Aha.
Ya ya.
Geldik.
Aa, akar.
Bir şey diyeceğim. Sen ne hangi şey yaptın? Göster bakayım. Hangi kalıptan yaptın? Balık. Onu ben yaptım bir kere. Sen hangisini yaptın?
Kapat. Orada. Seni. Benim. Açıyor, hani açıyor.
<laughs> Oturtamadım.
Anne, ah.
Bakayım. Dur. Ben oturtayım. Bak oturdu, gördün mü?
Bebek kuyu
Bunu da otur. Bunu da oturttu.
kumu sini.
Buraya oturtalım. Ha evet. Bu bu bebek kaplumbağa yapıyor. Bu bebek de ev mi yapıyor Zehra?
Anne, ben çiğ.
Anne de tren yapsın. Tamam.
Ben.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Göster. Ben de böyle kumu alayım arkadaşlar. Bakın çok zevkli. Bakın böyle dökülüyor.
Bak.
Bakın.
Çok.
Böyle yumuşacık.
Aga.
Yumuşacık bakın. Bakın. Oh.
Yusuf.
Yumuşacık bu. Çok zevkli oynaması.
Yusuf.
Yumuşacık değil mi Zehra?
Yusuf. Yusuf.
Bak ben senin eline dökeyim mi? Getir, aç avucunu.
Yusuf.
Bak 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 bak. Bakın. Böyle dökülüyor. Hmm. Evet, ben bir tren yaptım. Bakalım güzel olmuş mu?
Ba ba ba.
Ah, elime çıktı. <laughs> Bakın çok güzel. Böyle ters oldu. Ne oldu? <laughs>
Kumu. Bakın Yusuf.
Hoppa!
Yusuf. Yusuf.
Çok güzel.
Yusuf. Yusuf.
Hadi arkadaşlar el sallayalım. <laughs> Sallamayalım mı?
Anne, anne yoyo.
Tamam, ne yapalım? Ha, böyle yapacakmışız.
Bak Yusuf. Yusuf.
Yumuşak yumuşak. Çok yumuşak bakın. Oo.
Yusuf.
Bakın bak. Bu böyle kinetik olduğu için ne demek?
Yusuf. Yusuf.
Yani böyle kumlar birbirine yapışıyor. Çok yumuşak. Yapıştığı için de kolay şekil alıyor.
Yusuf. Yusuf. Anne bak Yusuf.
Evet.
Bak Yusuf.
Evet. Yumuşak. Evet. Çok zevkli değil mi Zehra?
Arka bak Yusuf.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz, bizimle eğlendiyseniz <laughs> kanalımıza abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır.
Tamam tamam izliyor bak arkadaşlar.
Akaş, akaş.